Evet arkadaşlar, az önce sahil güvenlik durdurdu. Evrakların kontrolünü talep etti. Evrakları verdim. Eksik bir durum yok. Çok şükür. Yalnız yangın tüpümün bitmesine bir ay varmış ve atık su tahliye kartımın da işlenme zamanı gelmiş. Onu söylediler, uyardılar. Bunun dışında herhangi bir sıkıntım vesaire e, olursa sahil güvenliğin numarasını verdiler. Gerçekten e, devletimiz sağ olsun. Denizde, karada, her yerde kontrolleri çok güzel bir şekilde sağlıyor. Merhaba arkadaşlar. Balıktan yeni geldim. İstavrit var Karadeniz'de, çok güzel. Güzel iri istavritler aldık. Şimdi amatör balıkçılar olsun, gerek gerekse ticari balıkçılar olsun, sahil güvenlik zaman zaman çıkıyor ve denetlemeler yapıyor. Bu videomda sizlere sahil güvenliğin denetlemelerde sizlere sormuş olduğu evraklardan bahsedeceğim. Sahil güvenlik yanaştığı zaman sizden evraklarınızı isteyecek. Amatör balıkçılık teknelerinde arkadaşlar olması gereken evrakları ben kendi evraklarımdan sizlere örnek vererek göstereceğim. Benim şu anda üç tane teknem mevcut. Bir tanesi arkada bağlı Sakarya Nehri'nde kullandığım, iç sularda kullandığım Pansmarin üç elli beş altı H P Suzuki ile kombine ettim. Burada ne kadar iç sularda da kullansak bir liman başkanlığına kaydı olması gerekiyor arkadaşlar. üç elli beş de olsa teknenin boyu hiç fark etmiyor. Ancak teknenizde motor yoksa şayet, hani herhangi bir motor aktarma makinesi bağlı değilse kayıt yaptırmanıza gerek yok diye biliyorum. Evet, şimdi bu arada da vergiler değişti. beş metre altına vergi yine yok. Fakat beş metre üstüne beş yılda bir olan vergiler seneliğe döndü. Buradan da duymayanlara bilgisini vermiş olayım. beş yılda bir yatırdığınız meblağı arkadaşlar her yıl yatır-, yatıracaksınız bundan sonra. Evet, şu şekilde su geçirmez bir muhafaza içinde tutuyorum. Sizlere de tavsiye ederim, kilitli. Bu normalde arkadaşlar telefon koyma muhafazası. Bakın şu şekilde. Bunu boynunuza da asabiliyorsunuz. Tabii benim bu evrak çantamda. Bakalım içinden şimdi ona göre katladım. Bunun boyutuna göre. İçinde neler var? Sahil güvenlik bugün geldi, kontrollerini yaptı ve tamam, herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Rutin kontrollerini yapıyorlar sahil güvenlikte. Evet, şurada arkadaşlar bir tane teknenin bağlama kütüğü ruhsatnamesi. Şu olmak zorunda her teknede arkadaşlar. Bu bir kere kesinlikle olmalı evraklarınız içerisinde. Daha sonra arkadaşlar tekneyi kullanıyorsanız teknede bulunan kişinin şu şekilde Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma Bakanlığı ve Altyapı Bakanlığı Denizcilik Genel Müdürlüğü'ne ait Arkadaşlar amatör denizci belgesi. Ben bunu E-Devlet'ten aldım. Bu normalde bir kart olarak veriliyor. Fakat kart benim diğer teknemdeki evrakların içerisinde olduğu için bu tekneye E-Devlet'ten çıktısını alıp bu teknedeki evraklara da bu şekilde çıktığıyla gösteriyorum. Evet, bu amatör denizcilik belgesi. Bunu yani şu şekilde çıktısını aldığınız zaman yeterli oluyor arkadaşlar. Üçüncüsü, teknenizde bulunması gereken zorunlu ekipmanların sertifikaları olması gerekiyor. Bu sertifikalar arkadaşlar yangın söndürme tüpü, gördüğünüz gibi. Teknenizde bir litrelik, iki litrelik teknenizin büyüklüğüne göre sizin işinizi görecek herhangi bir tehlike durumunda ilk etapta yangına müdahale edebileceğiniz bir yangın tüpünüz ve bu yangın tüpünün de iki yılda bir yenileyerek yeni sertifikasını koymanız gerekiyor. Tarihi geçmemesi gerekiyor. Şöyle bir yangın söndürücü sertifikası. Çünkü teknelerde arkadaşlar yanıcı madde benzin. Çoğu tekne amatör balıkçı teknesi benzinli. Benzin de e, Allah muhafaza en ufak bir kıvılcımda, bir kaçakta istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Evet arkadaşlar, bu da can simidi sertifikası. Teknenizde bulundurmanız gereken bir de can simitleri var arkadaşlar. Teknede o esnada kişi sayısı kaç tane ise kişi sayısı kadar can simidi ya da can yeleği, sertifikalı can yeleği bulundurmak zorundasınız. Bildiğim kadarıyla yedi metre ve üstü teknelerde can simidi zorunlu can yeleklerinin yanında. Fakat yedi metrenin altındaki tekneler için can simidi zorunlu değil, can yeleği zorunlu arkadaşlar. Evet, buradan bakalım başka hangi belgemiz varmış. Evet, balık rotam, sertifika, garanti, yangın söndürme, evet can simidi. Bu da yangın söndürücüsünün yeni arkadaşlar, yenilediğim sertifikam. Evet, bunun haricinde tekneniz açıksa ve kamerasızsa su almayacak herhangi bir yere şu şekilde koyuyorum ben. Arkadaşlar bakın, kapağımızın içerisinde şöyle bir çantamız var. Ben bu çantamın içerisinde tekneyle ilgili önemli arkadaşlar şeyleri tutuyorum. Bakın işte balık malzemeleri, kıskaç, poşet, işte rapalalar, büyük balık yakaladığımız zaman kilosunu ölçmemiz için şey. Asıl şunu göstermek istedim size arkadaşlar. Bir tane pense. Yani bir alet takımı, alet kutusu, küçük bir alet kutusu olması lazım. Şu pense arkadaşlar beni olmadık yerde gerçekten kurtardı, öyle söyleyebilirim size. Onun dışında bakın can yeleğim burada arkadaşlar ve yangın tüpüm de altında.
Bunlar yeterli arkadaşlar. Bunun haricinde nasıl bir uygulama yapılıyor onu söyleyeyim. İşte denize açıldınız, geziyorsunuz, balık yakalıyorsunuz denizde ya da çapa attınız. Sahil güvenlik gelip arkadaşlar yanaşıp size evrak sorabiliyor. Aynı gün içerisinde iki seferde sorabiliyor. Buna ileri var. Üç seferde sorabilir isterse. Rutin kontrolleri var. Tabii onların da kendilerine göre raporları vardır vesaire. Bugün işte şu kadar kişiyi kontrol ettik, şunu yaptık, bunu yaptık şeklinde muhtemelen rapor yazıyorlardır. O açıdan rutin kontrolleri esnasında büyük ihtimalle hava düzgünse arkadaşlar, tekneleri de büyükse büyük tekneyle yanaşmazlar. Botla yanaşırlar. Botla kontrol ederler ya da daha yani değişik teknelerle yanaşabilirler. Sahil güvenliğin teknesi arkadaşlar gerek zodyak bot olsun, gerek sekiz dokuz metrelik onların kendilerine özel tekneleri var. Bununla yanaşırlar. Büyük tekneyle yanaştıkları zaman sizin tekneniz küçükse bir file uzatırlar size. İçine evraklarınızı koymanızı isterler. Bakarlar. Orada beş dakika bekletirler sizi. İçeride kontrollerini yaparlar. Tekrar teşekkür ederler. Evrakları verirler, gönderirler. Herhangi bir eksiğiniz varsa da ya ceza keserler ya da işte eksiğini tamamla, bir dahaki kontrolde eksiğiniz olmasın diye uyarıda bulunurlar. Bunun haricinde arkadaşlar en büyük cezalardan bir tanesi sahil güvenliğin yazabileceği arkadaşlar mavi kağıt. Yani bu atık su kağıdı olarak geçiyor aynı zamanda. Eğer teknenizde bir lavabo sistemi varsa, temiz su, kirli su vesaire, yani herhangi bir lavabo sistemi varsa teknenizin işte dört metre, beş metre, altı metre, yedi metre olması önemli değil. Fiber olması ya da ahşap olması önemli değil. Bu atığınızı arkadaşlar atık kağıdı, yani atık kontrol kağıdı şeklinde belirli rutin aralıklarla vermeniz gerekiyor. Yani denize dökülmemesi gerekiyor. Bu özellikle yatlar için aslında uygulanan bir prosedür. Ama işin ayrıntısına girildiği zaman işte her tekneye isteniyor bu mavi kağıt ve on beş günde bir de bunun vizesinin yapılması gerekiyor. Benim diğer yedi metrelik teknemde lavabo V C olduğu için her denize çıkışımda gittiğim zaman tekneye mutlaka marinada durmasına rağmen tekne, arkadaşlar teknenin lavabosunu vesairesini, tuvaletini kullanmamama rağmen mavi kağıdı tekrardan vizelettiriyoruz. iki yüz liraydı arkadaşlar bu sene. Yani her on günde bir, on beş günde bir bu mavi kağıdı yeniden vizelettirmek iki yüz T L idi. Liman başkanlığından yaptırıyorduk bunları. Fakat tabi burada biraz mavi kağıt işleri karışık. Kimisi diyor ki kardeşim biz diyor marinada misal atık vereceksen atığını almak zorunda. E dedim atık yok ki zaten marinada tekne duruyor.
Teknenin içerisinde herhangi bir işte lavabo, duş vesaire işte e, tuvalet kullanmıyoruz. Hani pis su atığımız yok. Atığınız olmasa da bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Atık vermek zorundasınız diye böyle anlamsız şeyler çıkabiliyor ortaya. Tabii liman başkanlıkları genelde yardımcı oluyor bu konuda. Revize yapacağınız zaman hem atığınızı alıyorlar. Atığınız yoksa da vizenizi yeniliyorlar bu konuda. Mutlaka arkadaşlar teknede lavabo varsa mavi kağıdınız olması lazım. Bununla ilgili de önemli bir şey. Bunun cezası büyük bildiğim kadarıyla. Yani çevre kirliliğine giriyor. Yani otuz kırk bin liralardan başlıyor diye biliyorum. Onun dışında denize atık dök atmayacaksınız arkadaşlar. Şikayet olursa ya da tespit edilirse yine cezası büyük. İşte en büyük mesela en kötü atıklar arkadaşlar mazot ve benzin atığı. Sintinenizde benzin ve mazot varsa sintineyi denize basmayacaksınız arkadaşlar. İşin özü bu. Ne yapacaksınız? Bir süngerle çekeceksiniz, kovaya dolduracaksınız. Atık şeyini atacaksınız daha sonra da. Bunun haricinde sahil güvenlik çapa sorabilir sizlere. Çünkü güvenlik açısından denizde herhangi bir motorunuz, bir şeyiniz arıza yaptığı zaman çapa atıp tekneye sabitlemeniz açısından çapa zinciri ve halatınız olmak zorunda. Bunu sorabiliyorlar sahil güvenlik. Bununla da ilgili bilgi vermiş olayım sizlere. Evet, bunun haricinde de ticari tekneleri arkadaşlar kontrol ediyor. Ticari teknesi olanları işte belli bir metrajdan aşağıya atılmaması gereken ağlar var. Yapılmaması gereken avlar var. Bunlar kontrol ediliyor. Balık limitlerine bakılıyor. Ticari teknelerde balık limiti bildiğim kadarıyla yok. Kilo olarak, kilogram olarak yakalayabildikleri kadar yakalıyorlar. Fakat boy limiti var. Boy, boyları kontrol ediyor sahil güvenlik. Amatör teknelerde de arkadaşlar yine hem boy limiti hem de kilogram limiti var. Mesela balığa çıktınız. İşte sahil güvenlik sorabiliyor, balık var mı teknede? Var diyorsunuz. Görebilir miyim diyor. Mesela palamut zamanı, palamutun ilk çıktığı zamanlar sahil güvenlik palamutun boylarını ölçüyor arkadaşlar. Palamutta yasal limit yirmi beş santimetredir. yirmi beş santimetrenin altında işte yirmi üç santim, yirmi santim, yirmi iki, yirmi bir santim olan balıkları bir kenara ayırıp kaç tane balık varsa o santimetrede balık başına cezası var arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla balık başına bu sene beş bin lira gibiydi. Yani yanlış hatırlamıyorsam ya da üç bin lira gibiydi. Atıyorum beş tane balığınız var. Limit altı. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş bin lira ceza yiyebiliyorsunuz. Yani o yüzden teknedeki kişi sayısı kadar kilogram olarak da hakkınız var. Mesela tek kişi ava çıktınız, beş kiloyu geçemiyorsunuz arkadaşlar. iki kişi çıktınız, on kilo yakalayabiliyorsunuz. dört kişi çıktınız, yirmi kilo yakalayabiliyorsunuz. Böyle kurallar var. Bunları da kontrol ediyor sahil güvenlik. Haricinde atıyorum beş kilo istavrit yakaladınız. Yanında da beş kilo istavriti yakaladıktan sonra bir olta attınız. İşte yedi sekiz kiloluk bir balık geldi, levrek geldi ya da büyük bir balık geldi. Onu da alıkoyabiliyorsunuz. Yani limitteki toplu balık artı bir tane büyük balık. O büyük balığın kilosunun şeyi yok arkadaşlar. Tek balık olduktan sonra kilosunun önemi yok. Bununla ilgili de bildiklerim bunlar. Yani bu balık boyundan dolayı çok ceza yiyen arkadaşlar oldu bu sene. Sahil güvenlik geliyor diye denize balıklarını döken arkadaşlar oldu, ceza yemeyelim diye maalesef. Tabii ki burada limit altı balığı almamak lazım arkadaşlar. Denize yani balık dökmeye gerek bıraktırmamak lazım sahil güvenliği. Artı arkadaşlar şunu da atlamadan söyleyeyim. Balıkları da avlanacak balıkların da her balığın bir sezonu vardır. Kimi balıklar on iki ay boyunca avlanabilir. Kimi balıkların da yumurtlama dönemlerine göre avlanma sezonları vardır. Bunlar sirkülerde yazar, su ürünleri sirkülerinde. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi hepsini tek tek söylemeyeyim. Avlanma sezonu dışında avladığınız balıkların da balık sayısı kadar kaç tane ise ya da kilosu kadar ceza yiyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun eğer sahil güvenlik tespit ettiği durumda. Bunun dışında da arkadaşlar denize açıldınız. İşte mesela Karasu'da uluslararası bir liman var. Daha öncesinde balıkçı limanı olarak yapıldı. Fakat balıkçılara tahsis edilmedi. Uluslararası limana çevrildi. Balıkçılar Sakarya Nehri'nde ve değişik nehirlerde, civar nehirlerde kendilerine yer yapıp işte şey yapıyorlar, barınıyorlar. Uluslararası limanların ağzında balık avlamak yasak. Sahil güvenlik buradan da arkadaşlar gelip sizlere ceza yazabilir. Sizleri buradan ayrıl, açığa git, liman ağzında bekleme gibisinden. Ve limanın ağzına yakın bir bölgede de navlunda bekleyen büyük yük gemilerinin arkadaşlar haritada yerleri işaretlidir. O büyük yük gemilerinin bekleyecekleri yerlerde de balık avlamanıza izin vermezler. Bilginiz olsun. O nereden bileceğiz onu? Onu eğer cihazınızın işte şeyi varsa haritası, cihazınızın haritasından orada size kırmızıyla çiziyor bu bölgeye diyor işte e, gemi sahası diyor, yazıyor zaten üzerinde. Gemi sahalarında balık avlamanıza izin vermiyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Haricinde de aklıma gelenler bunlar. Yorumlara da arkadaşlar unuttuğum ilave edilmesi gereken şeyler varsa ya da düzeltilmesi gereken şeyler varsa onları da yazıp belirtebilirsiniz. Bildiklerim bunlar arkadaşlar. Ben kendi bildiklerimi sizlere dilim döndüğünce aktarmaya çalıştım. Tabii ki daha çok ayrıntı var denizle ilgili. Bunları okumak lazım. Gerek su ürünleri e, sirkülerini, gerekse işte yasal anlamdaki bağlayıcı maddeleri çok iyi okumak lazım. Yani tekneyi aldım ben denize çıkıyorum gezmeye, balığa vesaire, öyle bir şey olmuyor maalesef. Tekneyi aldığınız zaman o teknenin sizde bir mesuliyeti, sorumluluğu oluyor. Yani tekne karadayken bir sıkıntı yok tabii ki. Ama denize suya indiği anda gerçekten yani iç sularda bile su ürünleri dahil olmak üzere kontrol edebilir arkadaşlar evraklarınızı, bilginiz olsun. Evet, buradan anlatacaklarım bu kadar. İşin özeti. Onun dışında videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala abone olup destek verebilirsiniz arkadaşlar. Buradan tüm dostlarımıza selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.